Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekeceğiz. Hastalanmıştım bayağı, video çekemedim. Brawl Stars'a dair bir adım bile atamadım. Büyük ihtimalle sezon bitti ama bitirmiştim. Bitirdim. Günden birkaç gün sonra hastalandım, o yüzden video çekemedim. O yüzden Aa, seri kaç hastalandığım için açamamışım. Sıfırlanmış hesap. Sürüşü etmiş. Ya oğlum yetmiş iki gün serim bitti ya, Allah kahretsin. Kazı satışta tamam. Şu dokümanteyi al, dokümanteyi düzeltirsek ya. Arkadaşlar hiç söylemeden bir şey söyleyeceğim. Spike'ı açmak için buradan yirmi iki ve yirmi altıncı kredileri açıp Spike açtım. O yüzden onlar eksik kaldı. Hemen açmaya başlayalım bence. Bender bin Süper Ender otuz kredi bin şey. Ya, önce hepsini, hep bütün gereksiz ödülleri alayım bence. Bu star bilmiyorum. Açılmış o. Yanlışlıkla açmış da olabilirim. Sadece çok fazla olacak diye sanmıyorum. Şunu al. Frank'i açabiliriz. kırk sekiz açabiliriz bu arada. Açabiliriz. Tamam. Şunu şöyle. Şunu açalım. Şunu açalım. Şunu da açalım. Destansı çıktı. İkili sıfır. Olmadı. Bu da olmadı. Geç. Efsaneviden inşallah efsanevi çıkar. Bu ne ara geldi? Gizemli. Ya Allah kahretsin ya. Gizemli. Ya yeter ya. Hmm. Bunu açalım destansı. Yeter. Efsanevi bismillah. İçinden da edebilirim.
Haydi bismillah. Ya sinir oldum. Bütün hepsini açtım. Hiçbir şey çıkmadı. Bakalım. kırk iki elmas Frank. Alayım mı almayayım mı? Kazıyı, kazıya biriktireceğim. Arkadaşlar birazcık bir Spike'la atayım mı biraz? Tamam, birazcık yüz on bir kupaya kadar kasmışım. Olmuş. İnşallah şey gelir ya. Bu arada kulübe gelmek isteyenler gelsin, katlediciler. Büyük ihtimalle kulüp dolu. Haydi. Uno, dos, tres. Hadi. Hadi. Gel, aldım seni, aldım seni. Aldım seni. İlk gol. Şimdi atıldım. Neden arkadaşlar bu, bu maç oynuyorum? Çünkü şey, e, hızlı açtık bunları. üç dakika falan sürdü. Çok kısa olduğu için bir maç atmak istedim. Bir maç daha açabilirim. Ama buradan efsanevi bir şey gelmemesi beni çok üzdü. Hep çok kötü şeyler geldi. Arkadaşlar ilk başta hastalanmış, hastalandım falan demiştim ya. Aslında hepsini şaka yapmıştım. O yüzden ee, şaka yapmak istedim. Aslında ben oyuna girmek istemedim. Ee, çünkü şey Brawl Pass'ten e, elmas almam lazım ya. Neden? Çünkü yirmi dokuz elmas istiyordu. üç tane e, elmas almak zorunda kalıyordum. Ondan alamadım. Yani seri sıfırlanmasını bek seri sıfırlandı. O yüzden elle işte. Bir de siz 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 ben Brawl Stars'a girmek istemedim için açamadım. Bir de iş, okullar falan filan hepsi birbirine girdi. Bu yüzden açamadım. Video çekemedim. Hafta sonları idmanım oluyor. O yüzden oynayamadık. Hadi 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 hadi.
Yazdım ben onu, yazdım yazdım. Ya duvardan sektirip atacaktım. Yendik, pişirdik, doğuma yaptık, şişirdik, yendik, pişirdik, şişirdik. Hadi bundan, bundan bir şey çıksın. Ya ben sushi'leri özledim, sushi. Sushi. Arkadaşlar sushi açtım, şunlar çıktı. İçinden neler çıkmıştı? Angelo'nun kostümü ve de neyin kostümü çıkmıştı ya. Ondan sonra çıkmıştı ya. Unuttum. Ne çıkmıştı hatırlayamıyorum. Ama Angelo'nunki çıkmıştı kostümü. Angelo, Angelo, Angelo. Angelo'nun. Ben o, o kostümü bulup geliyorum hemen. Bir dakika bekleyin. Arkadaşlar bulamadım. Şey ben bence e, destansı kostüm alabiliyor mu? Bakalım mı? Destansı kostüm falan varsa açalım. Neden? Çünkü ben şuradaki kostümü çok istiyorum. Gel gitsin. Şuradan Buzz'ın kostümü. Bakın. Baz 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 baz. İki saat ondan bulamam. Ondan şuradan açacağım. Bulacağım. Hı, ben de baz alabiliyor mu? Hayır. on bir elmasla alamıyorum. on bir elmas. Çok istiyorum çünkü bu kostümü. Çok güzel değil mi? Heh, işte bir maç daha atıp ben videoyu bitireyim. Çünkü okul saatim yaklaşıyor. Girdim bir maça. Haydi bakalım. Bismillah. Yeneceğiz ama kesin yeneceğiz. Arkadaşlar lütfen alttan abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi sevdiğimi de unutmayın. Videom inşallah bizim büyük bir yani iyi bir YouTuber olmak için çabalamaya çalışıyorum. Okul falan araya sıkışınca birazcık zaman alıyor. Video atmam. İdman falan filan birbirine sıkışıyor.
Ne zaman atacağımı, nasıl. Arkadaşlar bu arada Yunus Brawl oynuyorum. Ee, siz hangi karakteri max yapmamı istiyorsunuz? Yorumlara yazın. O, o karaktere maxlayacağım. Max kupa, max şey, her şeyini maxlayacağım. Yani öyle. Ama karakterlerin hepsinin şu an şeyi dolu. Yani hepsi var. Sadece kupa, bütün karakterlerin kupasını arttırmam lazım. Ya öldüm. Dog ölmüş. Ama Dog da güçsüz karakter değil ha. Çok güçlü o da. Uno, dos, tres. Hala Madrid. Arkadaşlar ee, video atmaya çalışacağım bu, bu akşam. Şey, Minecraft videosu. Minecraft serisi başlatacağım. Aldın. Onu aldın aldım. Ben de bu kili aldım. Aldım o topu. Ve yazdım onu. Yazamadım onu. Kelime yazamadım onu. Çok kötü oldu bu. Oğlum ben Dog'u istiyorum ya. Dog. Dog gelse burada kesin maxlarım. Dog gelirse kesin maxlarım. Çünkü Dog çok güçlü. Hatta arkadaşlar Berkay'la video Berkay diyorum. İsmini karıştırdım başka arkadaşımla. Baş, ondan onunla video çekebilirim. İsmini karıştırdım. Hı, ismi Abdullah'tı, pardon, Abdullah'la video çekeceğim. Oyundaki ismi Abdullah olmasa da gerçek ismi Abdullah böyle koymuş. Yani bugünlük bu kadar. Bu akşam yeni bir video atabilirim. Görüşürüz ve bay bay.